Tüm arkadaşlarımızın, sandık görevlilerinin, müşahitlerin, itiraza yetkili avukat arkadaşlarımızın, tabii ki Merkezi Seçim Takip Koordinasyon Merkezimizin yanı sıra aynı zamanda hukuk komisyonlarımızın hem merkezde hem il ve ilçelerde, beldelerde gelişen, gelişmesi muhtemel durumlara hakim olduklarının da bilinmesini isterim. Kullanılacak her bir oy, ne dedik? İrade gaspına karşı kullanacağımız her bir oy demokrasi, özgürlük, eşitlik, adalet ve barış için kullanılıyor. O yüzden son saatler sevgili DEM Parti gönüllüleri, lütfen oylarınızı kullanın ve oylarınıza sahip çıkın. Bilgi kirliliğinden etkilenmeyin. Şunu bilin ki DEM Parti bütün gücüyle hem sahada hem merkezde oylarınızı, iradenizi, oylarımızı, irademizi korumak için gerekli tüm önlemleri, gerekli tüm tedbirleri alıyor, aldı, almakta ve büyük bir hassasiyetle, titizlikle de takipteyiz. Sakın ola benim oyumla ne değişir diye düşünmeyelim. Bunu kampanyamız boyunca da söyledik. Evet, pek çok hile ve usulsüzlükle ilgili çalışmalar olduğunu biliyoruz. Yalnızca bilmiyoruz. Bunları tecrübe ettik. Az önce de hatırlattığım gibi. Bunları tecrübe ettiğimiz bir gelenekten geliyoruz. Ama bunlarla başa çıkabilmenin yolunu da biliyoruz. Demokratik yollarla, demokratik yol ve yöntemlerle, oyumuzu kullanarak, irademize sahip çıkarak bugüne kadar pek çok hileyi, pek çok oyunu boşa çıkarttık. O yüzden bir oyla ne değişir demeyin. Bir oyla çok şey değişir, bir oyla çok oyun boşa çıkar. Oylamaya katılım ne kadar fazla olursa şunu bilin ki seçimdeki usulsüzlüklerin, hukuksuzlukların ve hilelerin önüne o kadar güçlü bir şekilde geçebiliriz. Dolayısıyla bunlara geçit vermeyelim ve yine ne diyoruz, ne dedik kampanyamız boyunca hep beraber sizler de gür bir sesle her yerde ne dediniz? Muş'tan Şırnak'a, Şırnak'tan İstanbul'a dediniz ki oylar namustur, namus satılmaz. Bu sizin sloganınız, bu kitlelerin, halkın sloganı. Kendiniz bu sloganla aslında tavrınızı ve iradenizi sahada da, mitinglerde de, Nevroz alanındaki görkemli duruşunuzda da ortaya koydunuz. O nedenle sevgili Kürdistanlılar, hiçbir hile, usulsüzlük ve oyun sizin gücünüzden, sizin sahiplenmenizden, sizin iradenizden vazgeçmeyişinizden ve kararlı duruşunuzdan daha büyük değil, olamaz. Seçimlere gölge düşürmeye çalışanlara saatlerdir bizler de takip ediyoruz. Ve özellikle iradenize gölge düşürmeye çalışanlara en büyük yanıtı kullandığınız oylara sahip çıkarak verebilirsiniz.
Tekrar hatırlatıyorum. Parti yöneticilerimiz, avukatlarımız, adaylarımız, il ilçe seçim kurulu üye ve temsilcilerimizle, kısacası tüm görevli ve yetkili arkadaşlarımızla birlikte her türlü usulsüzlüğün peşinde olacağız. Bunların peşini bırakmayacağız ve hilelere geçit vermeyeceğiz. Bir başka önemli konu tabii yine yıllardır kötü bir şekilde tecrübe ettiğimiz, kamuoyunun da bildiği, maalesef artık her DEM Parti gönüllüsünün ve DEM Parti seçmeninin diyelim, seçmen olmanın DEM Parti'de ne demek olduğunu tecrübe eden sizler çok iyi bilirsiniz ki yüz kırk iki nolu belge. yüz kırk iki nolu belgenin kullanımı ile ilgili bir başka yönteme başvurulduğunu hayatınızda görerek, tecrübe ederek nasıl biliyorsunuz? Bize kampanya yürüttüğümüz her yerde en çok sorduğunuz soru bu oldu. yüz kırk iki nolu belge hazırlanmış mı? Bu konuda bir bilginiz var mı? Size bu konuya dair yapılmış bir bilgilendirme oldu mu diye sordunuz. Şimdi buradan ona da yanıt vermek isteriz DEM Parti olarak. Bu belgeyle oy kullanacak kişileri Yüksek Seçim Kurulu siyasi partilere bildirmiyor. Dolayısıyla bu konuda en büyük görev ve sorumluluk sandık kurulu üyelerimize, müşahitlerimize, okul sorumlularımıza, yani saha ekiplerimize düşüyor. Onlar da bu konuda gerekli eğitimlerden geçtiler. Zaten o eğitimler DEM Partililer için hayatın doğal akışı içerisinde geliştiğinden dolayı ekstra bir eğitime de gerek kalmıyor. Her bir DEM Partili yüz kırk iki nolu belgenin kullanımı karşısında ne yapması gerektiğini biliyor. Ne yapıyoruz? Mükerrer oy kullanılmasın. yüz kırk iki nolu belgeyle yeni usulsüzlükler yapılmasın diye. Yeni diyorum çünkü evet bir takım usulsüzlükler yapılıyor. Ne yazık ki Türkiye'de seçim güvenliği, seçimlere ilişkin usulsüzlük yılların meselesi ve bu konuyla mücadele ediyoruz. Ama siz ne yapıyorsunuz yüz kırk iki nolu belgede sandık görevlileri ve yetkilileri olarak? Oy kullanacak kişilerin lütfen nasıl siz oy kullandığınızda sizin kimlik bilgileriniz detaylı bir şekilde inceleniyor ve sizden kimlik talep ediliyorsa yüz kırk iki nolu belgeyle oy kullananlardan da lütfen aynı şekilde belgelerini detaylı ve dikkatli bir şekilde inceleyin. İncelemekle de yetinmeyin. Kimlik kartlarını kontrol ettikten sonra belge ile bu kimlik kartlarını karşılaştırınız. Bu da yetmiyor. Belgede hangi seçim türünde oy kullanabileceği de yazılı. Eğer bu yazılıyorsa ve sadece o seçim türünde oy kullandırmaya yetkili olduğunuzu da bilmenizi isteriz. Böylelikle yüz kırk iki nolu belgeyle başka bir oy kullanılmasına izin vermemek için de oy kullanan her kişinin belgesini sandık kuruluna teslim etmesi gerektiğini kişinin kendisine de hatırlatın ve mutlaka bunu sağlayın. Bu konuda gösterilecek ısrara karşı da Sakın ama sakın göz açtırmayın, hilelere göz yummayın ve bu belgeyi almak konusunda lütfen ama lütfen ikna edici olunuz. Tekrar ediyorum, öfkelisiniz biliyoruz. Ama öfkenizi, moralinizi, coşkunuzu, Nevroz alanlarında gösterdiğiniz sahiplenmeyi bugün saatler kaldı artık şu saat itibariyle, işte bugün oylarınızla kendinize sahip çıkarak, bu da sizin sloganınız. Oyunuzu hangi partiye veriyorsunuz diye sorulduğunda ayrıca bize yine sahada, alanlarda, meydanlarda en çok bu sloganı söylediniz. Biz oyumuzu kendimize veriyoruz. Biz oyumuzu kendi varlığımıza veriyoruz, dilimize veriyoruz, kimliğimize veriyoruz, farklılıklarımıza veriyoruz. Bir arada yaşam için verdiğimiz mücadeleye, demokrasi, eşitlik, barış, özgürlük ama onurlu bir yaşam için verdiğimiz bedeller ve bundan sonraki vazgeçmeyişimiz için veriyoruz dediniz hep. İşte şimdi onun zamanı. Lütfen kendimizi ve kentimizi nasıl yöneteceğimizi gösterebilmemiz için sandıklara gidin. O moralinizi, o coşkunuzu, o görkemli duruşunuzu bugün sandıklara akıtın ve buradan çıkacak iradenizle hep beraber e, çok büyük bir halay kurabileceğimiz, her yerde govende durabileceğimiz bir günün sonunda size zafer haberleri verebilelim. Birlikte bu haberleri kutlayabilelim. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Özellikle Kürdistanlılar için. Kürdistan coğrafyasında oy kullanımı saat on altıda, yani saat dörtte erken başladığı için erken bitiyor. Aslında bu bir yanıyla iyi. Mübarek Ramazan ayındayız. Böylelikle oylarınızı kullanıp gönül rahatlığıyla iftar saatine de yetişebilirsiniz. Yine tekrar ediyorum. Ee, buradayız, sahadayız, okullardayız, oy kullandığınız her yerdeyiz. Ama sizler de oy kullandığınız her yerde bulunmalısınız. Hep birlikte oylarımıza ve sandıklarımıza sahip çıkalım. İradelerimize gölge düşürmek isteyenlere en güçlü bir biçimde, en demokratik şekilde antidemokratik uygulamalara karşı olması gereken yanıtı oylarımıza ve sandıklarımıza sahip çıkarak gösterelim. Saat başı en geç size yeni açıklamalar, yeni bilgiler. Evet, bir takım usulsüzlük haberleri geliyor, seçim hilelerine ilişkin haberler geliyor. Biliyoruz ki sizler de ne olduğunu merak ediyorsunuz. Bir bilgi kirliliği olma ihtimali de yüksek. Gelen her haberi, ayrıca gelmesini beklemiyoruz haberleri. Dediğim gibi sahayla büyük bir koordinasyon ekibimiz ve ekiplerimiz çalışıyor. Koordinasyon içindeyiz. Köy köy, belde belde takip ediyoruz. Türkiye'nin her yerinde D E M Parti ekipleriyle, üyeleriyle, gönüllüleriyle birlikte sahaya hakim. Müsterih olun, rahat olun, oylarınızı kullanın, sandığınızı koruyun. Birlikte kazanacağız, beraber başaracağız. Saat başı en geç görüşmek üzere.